Evet. <laughs> Benim kamera su olmuş. Gittiler Allah aşkına. <laughs> Sanki yüz yıldır park görmemişler. <laughs> Bu korona neler yaptı bize. Şimdi onları bulmam lazım. Heh, buradalar. Buldular sonunda. Evet, ne yapıyorsunuz? Biz parka geldik. Benim cadılar buradalar. Evet. <laughs> Binmek istiyor musunuz? Ne kadar?
üç lira kişi başı.
Öyle mi? Tamam, sen de bin. Neden? Ta- Tamam, binsinler ikisi. Abicim ikisini bindirebilirsin.
Dur bakayım nereye? Al çocuğu.
Tamam. Tuana bekle anneciğim. Eyüp abisi. Eyüp abisi sen bunu böyle tut. Ben sana vereceğim şimdi. Hı. Güvenliğini de takıyoruz.
Binecek mi?
Binsene. Ver anneni onun altına etsin. Tamam, peki bilmiyormuş büyük abimiz. Güney Bey ile Tuana Hanım biniyor. Biz geldik. Diğer çocuklar da biniyor.
Ben de bir ya da
Oley. <laughs> Kaç gün sonra parkı gören köylüler gibi. Güney Bey'in de böyle arabası var ama buraya kadar getiremezdik. Çünkü ağır. Şarjı da bitebilir. Bay bay çocuklar. Güney. Tuana. Bay bay. Ne oldu? Hadi geziyoruz.
Ne oldu?
<laughs> Yok bir şey, yok bir şey aşkım.
Korkma.
Bak. Tamam, ben seni alayım. Hadi, tamam dur ben seni alayım. Tamam gel. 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 Tamam. Hadi gel. Tamam. Güney Bey dolaşsın. Hadi. Korktun mu sen? Tamam, bir şey olmaz. Güney. Güney. Ne haber? Ya, yerim seni. Tuana Hanım sen niye korktun annem?
Anne.
Ha, ne oldu? Ama ama bir şey söyleyeceğim. Sen istedin. Sen istedin ama. Sen de.
Güney elini uzatmıyorsun annem, tamam? Oradan tutuyorsun yeterli. Oley, bravo sana. Tuana Hanım da böyle abisiyle oynamaya gitti. Biraz orada eğlenecek. Seviyor onu, sakinleşti. Güney nasıl, güzel mi? Güzel mi Güney? Güzel mi?
Öyle yapmak yok.
Ya. <laughs> Böyle bir park. Tuana'yı da bir bakalım. Tuana neredeymiş? Tuana! Tuana! Ne yapıyorsun? Tuana! Anneciğim merhaba. Maskeli kız. Yeah. Hadi Eyüp abisi biraz maskeni kapat. Burada. Orada geziyor Tuana da. Evet. Biz de şimdi Güney Bey'in yanına gidiyoruz. Görüşmek üzere çocuklar. Bugünlük bu akşam böyle sonlandırıyoruz. Bay bay.